İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Fıkıh elli üçüncü Ders. Abdestin şartları ve çeşitleri. Abdest, Arapçada temizlik ve güzellik manasına gelen vüdu kelimesiyle ifade edilir. Abdest, belli uzuvları usulüne uygun olarak yıkamak ve meshetmektir. Abdest, yalnız başına şart değildir. Ancak bazı ibadetler vardır ki, onları yapmak için abdest gerekir. İşte abdest, söz konusu ibadetler için şarttır. Çünkü abdest olmadan o ibadetler yapılamaz. Namaz kılmak, Kabe'yi tavaf etmek ve Kur'an-ı Kerim'i taşımak bunlardandır. Bununla ilgili bir ayette şöyle buyurulmuştur. Ey iman edenler! Namaza kalkacağınız zaman yüzlerinizi, dirseklere kadar ellerinizi, başlarınızı meshedip ve topuklara kadar ayaklarınızı yıkayın. Maide suresi altıncı ayet. Konuyla ilgili bir hadiste ise şöyle buyurulmuştur. Abdesti bozulan kimsenin abdest alıncaya kadar namazı kabul edilmez. Abdestin faziletine dair çok sayıda hadis rivayet edilmiştir. Bunlardan bir tanesi şöyledir. Müslüman abdest alıp yüzünü yıkadığı zaman bakmak suretiyle işlediği bütün günahlar su ile birlikte dökülür gider. Ellerini yıkadığı zaman onlarla işlediği bütün günahlar su ile birlikte dökülür gider. Ayaklarını yıkadığı zaman onlarla yürüyerek işlediği günahlar su ile birlikte dökülür gider. Abdest bittiğinde küçük günahlardan arınıp tertemiz olur. Şafilere göre abdestin şartları, farzları, sünnetleri, mekruhları ve abdesti bozan şeyler vardır. Hanefilere göre abdestin farzları, sünnetleri, edepleri, mekruhları, çeşitleri ve abdesti bozan şeyler vardır. Şafilere göre abdestin sıhhat şartları.
Abdestin sıhhat şartları, abdestin geçerli olması için gereken şartlardır. Bunlardan bir kısmı şunlardır. bir. Müslüman olmak. iki. Mümeyyiz olmak, yani iyi ile kötüyü ayırt edebilecek yaşta olmak. üç. Abdestsiz olmak ve abdestsiz olduğunu bilmek. Ancak abdest üzerine bir daha abdest almak sünnettir. dört. Abdestin farz olduğunu bilmek. beş. Abdestin nasıl alınacağını bilmek. altı. Hayız veya nifas gibi abdeste engel olan bir durumun olmaması. yedi. Mutlak su ile abdest almak ve mutlak su ile abdest aldığını bilmek. sekiz. Yıkanması gereken organlarda suyun bedene ulaşmasını engelleyen şeylerin olmaması. Katı yağ, tırnakların altındaki kir gibi. dokuz. Abdest azalarında necasetin olmaması. Abdest, kişinin manevi olarak ibadetlere hazırlanmasına da bir vesiledir. Namaz kılmak, Kabe'yi tavaf etmek, tilavet secdesi yapmak, Kur'an-ı Kerim'e dokunmak için abdest şarttır. Ancak bazı ibadetleri için abdestli olmak dinen gerekli görülmemiş olsa da taşıdığı birçok maddi ve manevi faydalar sebebiyle tavsiye edilmiştir. Onun için abdestin alınma sebebine göre çeşitleri vardır. Bunlar farz, vacip ve mendup olmak üzere üç çeşittir. Abdestin çeşitleri. bir. Farz olan abdest. Hem Şafilere göre hem de Hanefilere göre namaz kılmak, Kur'an-ı Kerim'e el sürmek ve tilavet secdesi yapmak için abdest almak farzdır. iki. Vacip olan abdest. Hanefilere göre Kabe'yi tavaf etmek için abdest almak vaciptir. Şafii mezhebine göre tavaf yapmak için abdestli olmak farzdır. üç. Mendup olan abdest. Hanefilere göre her zaman abdestli bulunmak, abdestli uyumak, uykudan kalkar kalkmaz abdest almak menduptur. Şafilere göre bunlar sünnet olarak adlandırılır. Yatmadan önce abdest almak, vakit namazları için ayrı ayrı abdest almak, ezan okurken abdestli bulunmak menduptur.
İslam alimleri imkanlar dahilinde her işe abdestli olarak başlanmasını ve abdestli bulunmayı tavsiye etmişlerdir. Abdestli olmayan kişinin cenaze namazı da dahil namaz kılması, şükür ve tilavet secdesi gibi namaz hükmüne tabi fiilleri yapması, Kabe'yi tavaf etmesi, Kur'an-ı Kerim'e dokunması ve onu elle tutması caiz değildir. Abdestsiz olarak mushafa bakarak veya ezberden Kur'an-ı Kerim'i okumak ise caizdir.